Kanalıma hoş geldiniz. Nani nani. Ne yapıyorsun diyecek.
Ne yapıyorsun?
Bunu buna bu bebeği pıtı pıtı yapıyor.
Pıtı pıtı ne demek onu da söyle.
Şöyle yapmak.
Hmm. Serum mu takıyorsun?
Bu bebeği sımsıkı atladı. Şşt, kapattı. İğnemi, iğnemi de aldım. Aa, kafasını yine vurdu. Çünkü kafasını vurmuştu. Pıtı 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 pıtı. Pam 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 pam. Köpek taktım. Köpek. Nöbet taktım. Tüt tüt.
Nereye götürdün şimdi?
Buraya.
Orası neresi?
Buraya.
İyileşti mi köpekçik?
Sırlara geldi köpek.
Nereye geldi?
Sırlara.
Şuralara.
Sırlara.
Hmm. O ne? Ne takıyorsun ona?
Ee, ama girmiyor.
Büyük mü geliyor anneciğim ona o?
Başka şapka bular mısın bular?
Tabii ki bulurum.
Eyvah, iğnemiz kalmış.
Nerede kalmış ya?
Türtürde.
Türtür mü?
Türtürde kalmış iğne.
O ne demek yahu?
Türtürde kalmış. Türtürden çıkamamış kendi. Ben de çıkardım. İğnemiz de burada. Şimdi köpecik yap bakalım. Tüzü tüt tüt. Siziz tatlım. Siz.
Ama düzgünce konuşur musun lütfen?
Siziz tatlım. Siz.
Batı, batı, ağzı burnunu iğne yaptım. Nasıl yapıştırdım. Hillerine gideyim diye. Hillerini dinliyorum. Hiller da nasıl yapıştırdım. Kız. Kız. Ona lar taktım. Tak tak tak.
Ne taktın?
Tül taktım.
Tül mü taktın? Tüp olmasın sakın o.
Hı?
Tüp olmasın sakın o.
Hı?
Tüp.
Tüp olsun.
Tüp mü olsun, tamam. İyileşti mi artık?
İyileşti.
Tamam.
Şimdi oturtturabilirim.
Tamam. Bay bay de şimdi köpekçiye.
Hı?
Hoşça kal de. Geçmiş olsun de.
Düşman olsun. Kanalıma abone olur musunuz?